Herkese merhaba, ben Nil Peri Kuzey. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine harika, muhteşem ve işinize yarayacak bir video ile karşınızdayım. Kimler oturduğu yerden sadece tek bir el hareketiyle kalp, böbrek, dalak, karaciğer ve akciğerlerini aynı anda çalıştırmak ve yüz kilometre koşmuş kadar olmak ister? Evet, ben isterim. Peki ama nasıl dediğinizi duyar gibiyim. İşte az sonra sizlere yüz kilometre koşmaya bedel, günde sadece üç ya da beş dakikanızı ayırarak çok basit ve bir o kadar da etkili, oturduğunuz yerden kolayca yapacağınız bir el hareketi göstereceğim. Ama öncelikle belirtmemde fayda var. Ellerinizi sakın hafife almayın. Özellikle hareket eksikliği olanlar, masa başı çalışanlar, uzun yol şoförü olanlar, yorgun, bitkin, hasta veya halsiz olanlar, enerjimi çalmışlar diyenler. Bu kolay, çok basit el hareketi tam da size göre. Mutlaka ama mutlaka düzenli bir şekilde bu el egzersizini yaparsanız en etkili, en mucizevi sonuçları alabilirsiniz. Evet, ellerimiz bedenimizin birer yansımasıdır. Organlar ve daha birçok saklı kalmış müthiş detaylar gizlidir ellerimizde. O zaman ne duruyoruz? Neyi bekliyoruz? Hadi şimdi kendinize bir iyilik yapın. Bu mucizeler yaratan egzersizi gelin hep birlikte uygulamaya başlayalım. Evet, işte bu kadar basit. Ellerinizi sıkarak kapatın ve gererek açın. Bunu üç beş dakika kadar bir denge ritmi içinde yapmalısınız. Bedeninizin ısındığını fark edecek muhteşem bir enerjiyle dolacaksınız. Şu anda ekranda gördüğünüz şekilde elinizi yavaş yavaş açıp gererek ve kapatarak hareket ettirirseniz karaciğer, kalp, dalak, böbrek ve akciğerlerinizi aynı anda çalıştırabileceksiniz. Videomun başında da söylediğim gibi günde sadece üç ya da beş dakikanızı ayırarak yüz saat koşmuş kadar olacaksınız. Hem de bu kadar basit bir şekilde.
Videom hoşunuza gittiyse beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer işinize yaradıysa yorumlara yazın ve sevdiklerinizle paylaşın lütfen. Bu arada yeni videolarımdan haberdar olmak, yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.